Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> beraber e, rastgele kupa kas rastgele karakterle kupa kasıyorum ama savaş yanımızda on altı kupa veriyor. Bugün bir üç dört karakter oynadım. Veya otuz beş rütbe yaparım. Yani azıcık. on da olabilir. otuz beş rütbe yapalım o zaman. Evet, başladık. Arkadaşlar ee, adımı değiştirdim bu arada. Sizden sorun. Ay benden sorumsa. Şöyle vuralım. Aa, herkes burada mı? Ne benim yani. Ama ben diğer tarafa desteğe gideyim. Yoksa bir şey alamayız. Bir de Mortis. Hemen şunlara yardım edeyim minikle, miniklere. Ama onu da alın artık. Aldık. Ona gir. Ya anam. Arkadaşlar sesim gelmediyse özür dilerim. Oyunun sesini açık unutmuşum. Şöyle vurarım. Vur, vuralım. Burada ileri bile iyi gider. Ultisini attığı zaman da iyi gider. Anlayam, anlayam, anladıysanız. Şimdi bazen Türkçe gidiyor. Ama şimdi Nanay Ko. Tamam. Ultimi attım. Mükemmel. On, onları alsın. Şimdi gel bak taret. Gel. Bak orada düşman var. Sen ona dal. Anam bak orada da düşman var. Ne yapacağımı şaşırdım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bildirim açmazsanız olur. Yani videolardan haberdar olmak istiyorsanız açın. Yani her gün video gelecek yani. Artık. Editör Utkucan Taş editçi e, Utkucan Taş edit var. <laughs> Edit için. Ne yapayım, edit yapamıyorum. Bas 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 bas. Bismillahirrahmanirrahim. Ay girsene. Ne bekliyorsun lan? Bak şu Mortis de iyi oynuyor. Ortadan şey alıyor. Bak bak Clancy. Hoş diyor. Hoş. Ama yeniliyoruz. Bu ne atak ya? Ultimi attım şöyle. Bir şey yapabilecek sanki. Yaptı mı? Küçük taretleri temizliyor. Ne yazık ki. Onun.
Ama şimdi yenildik işte. Üst tehlike mi? Ne üst tehlikesi hocam? Ne diyorsunuz? Aman a. Ben nasıl yedi seviyeyim? yedi, sekiz, dokuz. Neredeyse bizim şu güçlü robot var yani. Şu işte. Bak şu bizdeki mavi çokuli. Şu onların konuşamıyorum ben. Ana. Ortada hiç kimse yokmuş. Yani çemberin içinde. Yenilmeyelim yeter. Yenilmeyelim yeter. Tamam, alın onu. Ona ha bak. Hep pusuyorlar işte. Bu arada da pusmak diyemiyorlar. Hayır. Ay evet. Ne diyorum ben? Yenildik. Ben yapabileceğim kadar defans yapacağım ama yapamıyorum. Atıcıyım. Adam ultisi iki vur iki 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 e, yenildik. Aga be. Başladık. Sen, sa, şansımıza karşıya bot geldi. İyi bari. Adamların kulesi nerede? Du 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 du. Arkadaşlar abone olun lütfen. Arkadaşlar ismim güzel olmuş mu? Söyleyin. Yorumları yazın. beş aydır video atmıyorum. Hem yani. Bak ona vur. Ona büyük kuleye vur. Miniklere vurma. Minikler zaten vuruluyor. Em sen ne yapıyorsun? Ortaya yardım edelim. Ama sen ulti atmaya ne gerek vardı? Bismillah. Şu var ya, Taret çok vuruyor. Çok vuruyor, çok. Şunu bir şey yapsam Boğa'ya geçeceğim. Bugün daha yeni fullledim. E arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Gelin ortaya. Gelin koşun. Seni bir alalım. <laughs> Emz ne yapıyorsun sen öyle? Kadın bir şey yapamıyordun. Şimdi adam ee, üsttekiler ne yapıyorsunuz? Size bakın. Onu Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Üsttekiler siz başlamayın. Tukur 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 tukur. Başlarsa bitmez söyleyeyim. Oy yendik. Yenmedik. Yenemedik. Emz, Emz bot oynuyor. Benden söylemesi. Kim vuruyor bu? What the fuck? Arkadaşlar bakın. Şu var ya. Bak şunun mermisi. Yani şunun menzili var ya bakın. Şu aşağıda abone olma butonu olacak. Ona basın. Like atma butonu da olacak. Ona da basın. Benim için bir şey yok. Anladınız. Yoksa Larry ve Lawrie arkasındaki Peru alıp götün. Anladınız. Arkadaşlar kulübümüze gelin. <laughs> Gelmeyi unutmayın yani. Her şeyi söylüyorum ben. Bak bir vuruşta ölmezse adımı değiştireceğim hadi. Hadi bak hadi kanıtı da var. Adımı değiştireceğim. Bak tabi. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Daha birinci karakteri yaptık. İki tane karakter yaparsak mükemmel olur benim için. Veya başka bir şey. Hadi. Savaş topu oynuyorum. Çok uzun sürüyor. altı dakika sürüyor. Arkadaşlar başladık. Utku'nun Instagram kanalını şu aşağıya bırakırım. Şu kalenin oraya. Bak. Ne diyorsunuz bu?
Ne oynuyorum la? Adonis bugün yayın açmış. Saçını kısaltmış. Yani aşık oldum. Şaka yaptım. Niye aşık oldum ben Adonis? Adonis abi özür dilerim. Senin hakkında kötü bir şeyler diyorum. Ama kötü değil. Yani saçın kısa olduğundan benim ben saç kısa sevmiyorum işte. Anlayın. Bak trick, trick shot geliyor. Gelemiyor. <laughs> Trick shot. Emeğiyle yapıldı saat. Ne diyorum? Yeni yeni şeyler buluyorum. Ben yemin ediyorum salam. Ben salam salam. Vur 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 vur. Vur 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 vur. The, the foot win. Şimdi kulübümüzü gösteriyorum arkadaşlar. Çıkmış.
Ben attım.
Kim o?
üç bin yirmi vardı.
Kim?
Boş.
He boş. Boş at zaten. Tamam hadi. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. E, bu karakterden sonra belki yapmam video. on iki dakika oldu. Veya yaparım veya yapmam. Yani sıkıcı olursa yani yani videolarımı sildim. Bu ilk videom sayılır. Yeni kanalımda. Yeni kanalım değil de ismini değiştirdim. Yeni kanal gibi görüyorum işte. Anlayın. İlk videom gibi kısa olsun. Bizim olsun. Güzel olsun. Like atsın. Bu arada ben beş aydır neden hiç kimse beni takipten çıkarmadı ve çıkarmasın da takip çoğalsın. Arkadaşlar belki ünlü olurum. Bir gün ne güzel Enes Batur'un Enes Batur mu? Hayranım videosunda çıkarım. Ne güzel. Orada size bir şey göstermedim. Biraz sonra göstereceğim. Çok mu? Çok güzel. Footwear. Y T Mini Fit. Arkadaşlar usta parti marti diyorlar. Ne diyor? Değil. Bak kendi bir şey zannediyor. Böyle yapıyor. Onun ninem de yapar. Bak. Edgar'a bakın. Edgar'a bakmayın. Tamam aferin bana. Aferin aferin. Emoş iyi misin? Mortis sen ne yapıyorsun o? Tomar. Bunlar deli mi? Bunlar deli yemin ediyorum. Yemin etmeyeyim de. Şimdi günah günah olur. Günah günah olur. Günah benim üstüme. Like'lar size.
Şöyle attım. Bir tanesi tutacak biliyorum. Bir tanesi tutacak biliyorum. Bir tanesi tuttu biliyorum. Ama yenildik mi? Yenildik. Ne oluyor? Diğer videoda kasarım. Görüşürüz. Bay bay.